Tekrar. Hı. Evet. Şimdi y'ye geçelim. Biz neye y demiş? Ha pardon. Kosinüs x dört bölü beşti. Yerleştirdim. Bize kim lazım? Sinüs x lazım. Buradan sinüs x'i okursam sinüs komşu bölü hipotenüsten dört bölü beştir. Bu artık elimizde. Sıra geldi tanjant y'yi bulmaya. Y diye biz neye demiştik arkadaşlar? Arc sinüs on iki bölü on üçe y demiştik. Hemen yazalım onu. Arc sinüs on iki bölü on üçe y demiştik. İçini dışına çıkartırsam sinüs y on iki bölü on üç oluyor. Sinüs y'ye özel bir dik üçgen çizersem burası da y. on iki bölü on üç sinüs karşı bölü hipotenüsü. Karşıya on iki, hipotenüsü de on üç yerleştiriyorum. E, dolayısıyla bu beş, on iki, on üç üçgeni olduğu için buraya da beşi yazıyorum. Şimdi bize lazım olan buradan tanjant y. Tanjant karşı bölü komşu. Karşısı on iki, komşusu da beş. Bunu da bulduk. Soru neye dönüşmüştü? Sinüs x artı tanjant y nedir'e dönüşmüştü? O zaman bunların ikisini topluyorum. Sinüs x artı tanjant y'yi bulmak için dört bölü beş ile on iki bölü beş topluyorum. on altı bölü beş cevaptır. Şöyle çözümü olmuş oldu.
Hocam bu hangi soru?
Bu e, E B A'da, E B A size gönderdiğim E B A, E B A testinde, bu hafta sonunki E B A testinin beşinci sorusu. on iki soru.
Cevap o son bulduğumuz mu?
Efendim?
Cevap son bulduğumuz mu hocam?
Cevap on altı bölü beş. Bakayım. Ne sorulmuş? Evet, bakıyorum. Aa, on altı bölü beş şıklarda yok. Niye yok? Yanlış mı yerleştirdim? Kosinüs komşu bölü. Yan, soruyu mu yanlış aldım? dört bölü beş, on iki bölü on.
Sin x üç bölü beş olacak hocam.
Nerede? Ha, şurada üç bölü beş olacak ya. Niye dört bölü beş yazmışız ki? Ya, orayı kaçırmışım. Heh, şu on beş bölü beşten üç olacak. Tamam. E şıkkıymış cevap.
Yazdınız mı arkadaşlar? İyi ki fark ettiniz bak. Kosinüs yazıp geçmiş. Yazdıysanız geçiyorum bu sayfayı. Ee, bakalım diğer soru neymiş yapmamız gereken. onuncu soru yapılamamış. onuncu soruya bakalım bir. Bunu çekiyorum artık. Aynı E B A'da onuncu soru. onuncu sorumuz şöyle bir soruymuş. Kosinüs pi bölü iki artı ark tanjant eksi beş bölü on iki. Benzerlerini yapmıştık aslında. İşleminin sonucu nedir diye sormuş bize. Evet arkadaşlar, öncelikle arklı bölgeye x diyorduk. Sonra soru neye dönüştü diye bir köşede onu irdeliyorduk. Kosinüs pi bölü iki artı x'e dönüştü soru. Şimdi pi bölü iki artı x'e baktığımız zaman bu ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. İsim değiştirir, pi bölü ikiden dolayı sinüs olur. Eksi sinüs x nedir diye sormuş bize. Şimdi sorumuz bu. Bunu bulmak için x üzerinde çalışmamız lazım. Hemen x üzerinde çalışıyorum. Ark tanjant e, eksi beş bölü on ikiye biz x demiştik. İçini dışını çıkardığımızda tanjant x'in eksi beş bölü on iki olduğunu görüyorum. Şimdi tanjant nerede negatifti arkadaşlar tanjant? Hemen bakalım. Tanjant bizim ikinci bölgede ve dördüncü bölgede negatif. Ama ark tanjant sadece bir ve dörtte resim veriyordu, hatırlayın. Dolayısıyla negatif olduğu için bizim cevabımız dördüncü bölgede olmalı. Unutmayalım. Dördüncü bölgede çalışacağız biz. Şimdi tanjant değerini bildiğim için hemen bir dik üçgen çiziyorum. Buraya x diyorum. Tanjant karşı bölü komşuydu. O zaman karşısı beş, komşusu on iki. Burası da beş, on iki, on üç. Tamam. Bize sorulan neydi? Sinüs x'ti arkadaşlar. Eksi sinüs x'ti. O zaman eksisini bir yazayım. Eksi buradan geldi. Bu bu eksi. Şimdi dördüncü bölgede çalıştığım için sinüse dördüncü bölgeden cevap vereceğim. Sinüs karşı bölü hipotenüsü beş bölü on üç olacak. Ama dördüncü bölgede sinüsün işareti ne?
O da eksi. Eksi eksiden cevabım artı beş bölü on üç bulundu. B şıkkında var Bursa. Takıldığımız bir nokta oldu mu arkadaşlar? Tekrar anlatmamı istediğiniz bir yer var mı soruyla ilgili? Geçiyorum. on birinci soru sorulmuştu bir de. Hemen onu açalım. Evet. Şimdi size onu da yazacağım. E B A'da on birinci soru. Şöyleymiş. Sinüs ark kosinüs eksi kök üç bölü iki artı kosinüs ark tanjant eksi kök üç. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Yine arkadaşlar aynı şeyi yapacağız bakın aslında. Yapacağımız şey şu. Hemen geçeyim şunu. Hı. Arklı bölgelere isim vereceğiz. Şuraya x diyeyim örneğin. Buraya da y diyeyim. Şimdi sorumuz neye dönüştü bakın. Sinüs x artı kosinüs y nedir'e dönüştü. Şimdi biz bunu bulabilmek için x'i ve y'yi çözümlemeliyiz. O zaman hemen x'i çözümlemekle başlıyorum. Ark kosinüs eksi kök üç bölü ikiye x demiştik. İçini dışına çıkartırsam arktan kurtulmuş olurum. Kosinüs x eksi kök üç bölü iki olur. Şimdi kosinüs nerede eksidir diye düşünürsek kosinüs ikinci ve üçüncü bölgede eksidir ama ark kosinüse cevap olabilmesi için sadece üst bölgeden o biliyorsunuz fotoğraf veriyordu bize. Negatif olduğu için bu sorunun cevabı ikinci bölgede olacak, unutmayalım.
Şimdi ikinci bölgede çalışıyoruz. Kim için? X için. Kosinüse özel bir e, dik üçgen çizelim. E, eksi kök üç bölü ikiye özel. Kosinüs komşu bölü hipotenüstü. Bunun da A olduğunu düşünelim. Hemen A kare artı kök üçün karesi eşittir ikinin karesi. Zaten bir iki kök üçe benziyor ama yine de belki görememişizdir diye yapıyorum. A buradan bir geliyor. bir, iki kök üç zaten bizim hangi üçgenimizde arkadaşlar? bir, iki kök üç. Nerede görüyorduk?
otuz altmış doksan.
otuz, altmış, doksanda görüyorduk. Aferin. Buradan x açısının otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Ama çok da önemli değil. Görmediysen de söyleyemezsin. Sorun değil. Sinüs x sorulmuş bak bize. Buradan hemen sinüs x'i okursam sinüs x sinüs karşı bölü hipotenüs bir bölü ikidir. İkinci bölgede çalışıyorsun. İkinci bölgede sinüsün işareti zaten artı. Bu artı nereden geldi? İkinci bölgeden. Çünkü ikinci bölgede sinüsün işareti artı. Şimdi sinüs x'i bulduk. Birinci görevi tamamladık. Sıra geldi ikinci görevi tamamlamaya. İkinci görev kosinüs y'yi bulacağız. Bunun için y'yi çalışmak için bu tarafa bakıyorum. Ne verilmiş bize? Ark tanjant eksi kök üçün y olduğunu biliyorum. Ark'tan kurtulmak için için dışına çıkardım. Tanjant y eksi kök üç. Tanjantın resim verdiği yer burasıydı. Demek ki eksi olduğuna göre kaçıncı bölgede olacak bu? Dördüncü bölgede olacak. Evet. Şimdi tanjanta özel bir dik üçgende çiziyorum. Tanjant karşı bölü komşuydu. Karşısı kök üç, komşusu bir. Paydasında çünkü gizli bir bir var. Yine bir kök üçü gördüm. O zaman hipotenüs iki. Bu da bir iki kök üç dik üçgeniymiş. Bizim burada cevap vermemiz gereken şey kosinüs y. Kosinüs y'ye baktığım zaman kosinüs dördüncü bölgede zaten artıdır arkadaşlar. Kosinüs, şurası y'ydi bu arada. Kosinüs komşu bölü hipotenüsten bu da bir bölü iki çıktı bakın. Ve artı. Neden artı? Çünkü dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüs artı. Bu da buradan geldi. Evet, soru bize ne sormuştu? Bu ikisini topla demişti. Hemen ikisini topluyorum. Sinüs x artı kosinüs y bir bölü iki artı bir bölü ikiden bir bulunur. Evet, yazın arkadaşlar bunda. on iki sorudan üçünü çözmüş olduk. Üçü de Sıla'nın yanlış yaptığı sorulardı. Sıla en yüksek puanı aldı çünkü bu ödevde. O yüzden onun sorularını yaptık. Benim sorum, benim ekstra bir sorum daha var diyen var mı? Yapamadığınız soruyu hemen söyleyin. Çözelim arkadaşlar. Not aldıysanız.
Evet. Evet, yazdıysanız geçiyorum. Sorunuz var mı? EBOB soruları ile ilgili. Yapan arkadaşlarım. Bakayım mı sizin testlerinize de? Bakalım mı? Yoksa kitaba mı geçelim? Aa,
Hocam kitapta daha çok var.
kitapta daha çok var. Peki, o zaman kitaba geçelim. Sizin dediğiniz olsun. Bir dakikacık, kitabımı açmıştım sanki. Şuradan bakacağım. Yok. Henüz açamamışım. on birler. <coughs> Evet, kitaptaki sorularınıza bakmaya başlayalım o zaman. Herkes kitabının benim e, ödev verdiğim sayfalarını bir açsın arkadaşlar. Ben de size buradan açacağım. E, on bir mi? Heh. Sayfa numaralarımız kaçtı? yetmişli bir şeyler diye hatırlıyorum.
yetmiş ikiden başlıyor.
yetmiş ikiden. Tamam tatlım. Hemen açayım. Evet. Aa, dönme dolap demiştiniz. Hemen sizinle de paylaşayım. Sanırım dönme dolaplı soruyla başlayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet. Tamam. Hemen ben çözmeye başlayayım dönme dolabı size. Ee, şöyle yapacağım. Kameramı göstereceğim şurada. Ama ben onu açmak için Heh. Kendime de şunu açayım. Şimdi soruyu okurken nasıl not aldığımı görmenizi, gözlemlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bir lunaparkta bulunan dönme dolabın kabin sayısı on iki, yarıçapı on sekizmiş. Şimdi bu ne bu? Ders kitabı yetmiş ikide kaçıncı soruydu? yirmi sekizinci soruymuş. Bir tane dönme dolap varmış. Yarıçapı on sekiz. Şöyle şuralar on sekiz. Şöyle göstereyim. Şu uçlarında sepetler var. Bunlar benim sepetlerim. Kaç tane sepet varmış içine binilen? Ee, on iki tane. Saat gibi. Saatte de on iki tane var. Heh, şöyle yerleştirebilirim sepetleri ben. Sonra diyor ki Ahmet Bey ve çocukları dönme dolabın yerden üç metre yükseklikteki kabinine biniyor. Burası yer. Yerden de üç metre yükseklikteymiş kabine. Kabinine biniyor. Dönme dolap saat yönünde nerede diyor? Saat yönünün tersine iki yüz kırk derece döndüğünde. Ha, A şıkkıymış bu. A şıkkına hemen geçiyorum. Saat yönünün tersine, yani bu tarafa, bizim pozitif yön dediğimiz yere iki yüz kırk derece döndüğü zaman, Nazlıcığım el mi kaldırdın canım?
Evet hocam, ders bitti de onu söyleyecektim.
Ya tamam. O zaman bir dahaki ders buna devam edelim ama lütfen çıkmayın. Çünkü yoklama almadım. Nazlı iyi oldu bence. Vallahi. Nerede? Böyle son dakikaya kalınca da panik oluyorum yoklama. Evet, yoklamamı aldım arkadaşlar. Bir ayrılın o zaman. Tekrar buluşacağız. Şimdi ayrılalım, çıkalım dersten. Az sonra buluşacağız yine.